Kıymetli gençler hoş geldiniz. 29 nolu çekilişle karşınızdayım. Öncelikli olarak çekiliş şartlarını isterseniz açıklayayım. Bu kanala ve aşağıda açıklamaları bıraktığım ikinci kanalıma, küçük kanalıma abone olmanızı istiyorum. Ve bu videonun altına bir adet güzel, makul, argo şeyler içermeyen tatlı bir yorum yazmanızı istiyorum. Katıldım bile yeterli olur. Birden fazla yorum çekiliş şansınızı artırmayacak maalesef. Dolayısıyla birden fazla yorum yazmazsanız sevinirim. Eğer yorum sayısı çok artıyorsa, kitabına göre bazen oluyor bu. Fazladan yazılmış yorumları, ikinci, üçüncü, dördüncü yazılmış yorumları siliyorum. Haberiniz, bilginiz olsun. Bu aralar videolar biraz aksadı. 2024 bana yaramadı çünkü. Abi bayağı bir hastalıklarla uğraştım. Ses gitti, nokta nokta, gözler kapandı, şu bu filan derken bayağı kötü olduk ama şu an itibariyle iyiyiz. Bundan sonra bir problem olmazsa gene eski hızımızda kısmetse devam edeceğiz. Normalde çekilişleri pazartesiden pazartesiye yapıyorduk. Bu biraz farklı oldu dolayısıyla. Fakat gene rutini pazartesiden pazartesiye yine oturtacağım. Bir aksilik olmazsa gene. Şimdi önümüzde ne var? Abi bu çekilişimizde artık limit soru bankası vereceğim. Endemik'in bir fasikül tadında. Bundan sonra bunun türevini, ondan sonra da onun integralini vereceğim. Ardından artık yavaştan herhalde deneme çekilişlerine başlarız. Branş denemesi çekilişlerine. İsterseniz kitabı ufaktan bir tanıtayım size. Kitabın önü arkası böyle. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Limit yayınlar, pardon özür, Endemik yayınlarına ait limit kitabı. Kitap 80 sayfa. Nasıl bir işleyiş var? Abi işte açıyorsun kitabı. Seni bir kapak karşılıyor. Ardından Ulu Önderimiz, buradan saygı ve hürmetle anmış olalım onu da. Yeni baskı bu. Ne var burada? İşte limitin tanımı, biraz özet, ardından limit, belirsizlikler, yani nasıl ilerliyor? Ufak bir özetimiz var burada. Ufak bir konu anlatımımız var. Ardından bu konu anlatımı bittikten sonra çözümlü testimiz var. Bu da güzel. Test tamamen yazılı olarak çözümlü. Bu çözümlü testten sonra işte neye geçmiş? Mesela bileşke parçalı, mutlak değerli fonksiyonların limitleri. Sonra gene bir çözümlü test. Ardından çözümlü test 2. Dedikten sonra test 1, 2, 3, 4, 5 diye ilerliyor. Yani gidişat güzel aslında. <clears throat> Hızlı bir limit tekrarı yapmış olursunuz böylelikle. Ardından bunun türevini ve integralini de vereceğiz. Gene az önce söylediğim gibi. Sonsuzda limitler var. Sonra süreklilik diyor ve nerede tamamlıyor? Abi burada tamamladıktan sonra çözümler var ve testlerimiz var. Karma test, sonra 1, 2, 3 ve kaç karma testim var? Aa, çok iyi.
5 karma testim var. Bir adet ÖSYM tarzında olan bir testim ve hemen arkasına gene onun ikincisi beni karşılıyor. Cevap anahtarı da burada. Hadise bu. Ne istiyorduk? Abi bu kanala, yani bu videonun içinde bulunduğu kanala ve altta açıklamaya bırakacağım kanala abone olmanızı istiyorum. Ve bu videonun altına böyle makul, hoş, çok irite olmayan, anlamsız olmayan, fazla ergenlik içermeyen, öyle diyeyim, yorum yazmanızı istiyorum. O yorumlardan çekiyoruz çünkü biz kazananı, talihliyi çekiliş sonucunda. Sonrasında da artık bir sonraki çekilişe geçeceğiz. Kısmetse dediğim gibi bundan sonra türev, türevden sonra integral fasikülünü vereceğim. Bir aksilik olmazsa, yani şu an aklımda, kitaplıkta tam karşımda ama muhtemel artık şeye geçeceğiz, branş denemelerine. Elimde birkaç tane branş denemesi var. Geçen bir indirim vardı. Oradan biraz stokladım. O şekilde olacak. Bazen soruyorlar hocam kargoyu kim veriyor? Abi kargoyu da ben veriyorum. Sana sadece çalışmak kalıyor. Sana sadece çalışmak, öncesinde de tabii abone olmak ve abone kalmak düşüyor. Kendine çok çok iyi bak. Mevsim kötü. Çılgın bir salgın var. Sağlığına, sıhhatine dikkat et. Yani sadece fiziksel olarak değil, duygusal, zihinsel nokta nokta sağlık da önemli. Kendine çok çok dikkat et ve unutma, ikinci dönem çok önemli. Yani genelde yavaş yavaş artık bırakmaya başlayacak rakiplerin ama sen bırakma. Daha çok koş, daha çok yardır ki abi bu yarışın kazananı sen ol kısmetse. Ümit ediyorum ki aklındaki, fikrindeki, gönlündeki üniversite, bölüm, il neyse o artık oraya bu sene 12'den vuracak şekilde oraya bu sene kavuşur, oraya ulaşırsın. Her şey gönlünce olsun. Her şey gönlünce olsun ama az önce söylediğimiz gibi sıkı çalış olur mu? Yoksa üzülürsün abi. Kabaca 4 ay kaldı. Sık dişini, paketle geç. Görüşmek üzere.